Merhaba. Ee, Bugün ders günlüğümü akşam atacağım da ders çalışma günlüğümü bugün için bir video fikri buldum. Plan konusunda. Yani derece yolundaki aldığım planlar, size tavsiye ettiğim planlar bunlar olacak. Madde halinde yazdım, açıklayacağım. Yardımım dokunacağını umuyorum. Şimdi öncelikle birinci maddemiz. Ne ekersen onu biçersin. Kadere kalma. Ben bunu İslam felsefesinden gideceğim. Şimdi Cebriye'dir, Mutezile'dir, Eşarilik'tir bunları gördük. Cebriye ve Eşarilik'te ne diyorduk? Kader. Yani Cebriye'de her şey kader. Ama Eşarilik'te kader var ama senin de seçimlerin etkili. Şimdi ben bunların ikisinden de değilim. Ben Mutezile'ye daha çok kendimi veriyorum. Kader değiştirebilir bir şey. Yani illa bu olacak diye bir şey yok. Mesela şöyle diyeyim. Hasta oldum diyelim. Hasta olunca bu kaderdeymiş der insan, çalışmaz. Çalışanlar başarır. Ya da herhangi bir kolum mu kırıldı, bacağım kırıldı Y K S senemde. E bu bana engel ol- olmaz ki. Hadi birkaç gün sıkıntı çekersin. Seni farklı kılacak olan şey böyle bir şeyin üzerinde, mesela bu sakatlığın üzerinde çalışmaya devam etmendir. Başarı, başarılı olanların hikayeleri var mesela altı Şubat depreminden çıkmış, ilk bine girmiş. Böyle insanlar var. Kadere bakın. Orada yüzlerce insan diyebilirdi. Kader buymuş. Y K S benim için bitti diyebilirdi. Adam çalışmış. İki gün sonra çalışmaya başlamış. Devam etmiş. Kaderi kalmamış. Kadere karşı çıkmış. Sonunda ne olmuş? İlk bin. Kadere kalmaması gerek arkadaşlar. Kadere kalmamamız gerek. Bunun düşman olmamız gerek. İkinci maddeye gelelim. Sosyal medya yok. Yani üzerine durmaya gerek yok. Bakın telefonlarınızdan sosyal medyayı ne kadar kullanıyorsunuz. Sadece stalk yapmak için bile girenler var. Şimdi bu sadece o şey çalmıyor. Ders çalışma için ayırdığın süreden çalmıyor. Beyin sisi diye bir şey oluşturuyor. Dopamini arttırıyor. Bu sizin odaklanma sorunuz. Az sonra onu değineceğim şurada. onuncu da onu değineceğim. Odak sorununda başlıca nedenidir sosyal medya. Buna geleceğim. Şimdi bu yok abi. Bu yok. Üçe gelelim. Günlük ekran süresi. Şimdi günlük ekran süresini takip et, sınır koy. Arkadaşlar ben telefon kullanmıyorum dersiniz.
O günler iki üç saat kullanırsınız. Birkaç gün öncesine bakarsınız yedi saat kullanmışsınız bir günde. Takip etmeniz gerek günlük olarak. Kendinize bir sınır koymanız gerek. Mesela ben bundan sonra telefonu bir saatin üstünde kullanmayacağım. E, onu takip etmen gerek. E, önemli bir şey bu. Sonra dörde gelelim. Çok ileri, ileriki için plan kurma, devamlılık kurmak zordur. Şimdi burada demek istediğim ne? Burada kader anımsatmıyorum bu arada. Bunu geleceğim. Adam gidiyor bir sene sonra için plan kuruyor. Bir sene sonrası için. Ne bileyim ben Y K S'yi çalışmasını bu üç ayda bitiririm. Ben son üç ay deneme çözerim. Yok böyle yok şöyle. Arkadaşlar olmaz. Ha olmuyor. Kaçımız böyle plan kurdu da başardı? Tam ben mezun olmayabilirim ama bundan önce başka şeyler için planlar kurdum böyle. Herkes kurdu. Kaçımız başarılı oldu? Sonra kendi not tutma stilini oluştur. Ha, bir dakika. Devamlı kurmak zordur. Ha, bahsettim de kaderle olan olmayan bağı ne? Abi çalışırsın, çalışırsın. Bunalım devrimi var. Bunalım gelebilir, bunalım. Ona da burada değineceğim zaten. Bunalım olabilir, tamam mı? E şimdi bunu boş verin ama plan kurmayın abi. Çok ileri için plan kurmayın. Sonra kendi not tutma stilini oluştur. Her dersin notunu aynı tutma. Abi mesela gidip de şöyle full buna bakmayın. Hmm, tüm günün not, tüm sayfa not tutmayın. Tüm sayfa not tutmayın aga. Neden? Abi aradığım bir şey vardır tekrar zamanı. Mesela tekrar edeceğin konuyu. Soru çözüm, bir soruda hatam var. O sorunun konusunu tekrar edeceksin. Ya o kavramı tekrar edeceksin. Neymiş diye öğreneceksin. O kadar sayfa içinden arayacağım mı onu? Ya zaten bakın. İster postitler kullanın. Ders ders ayrılıyor bu. Ben mesela matematikte asla böyle not tutmam. Asla kadın not tutmam. Postit'e önemli formülü yazarım, yapıştırırım. Onu hep görebileceğim bir yere koyarım ki yani, yani ezberleyebileyim. Ezberlemekten de kastım öğreneyim. Daha iyi öğreneyim. Düz yazıdan gidip de her gün matematik mi açacağım? Hep bunu görüyorum zaten. Her neyse. Her şeyde farklı arkadaşlar. Mesela Türkçe'de düz not tutulur mu? Tutulur. Onun dışında bir diğer maddemiz. Sevgililik işleri. Ya arkadaşlar gerçekten seven insan Aşkından ölen insandır. Yani ne dedim, mi, ne dediğimi anlamışsınızdır. Boş verin ya. İnsanı ne bileyim ayrılırsın. Sadece ayrılmak da değil. Ayrılınca zaten bunalıma gireceksin. Hayata küseceksin de. Ne bileyim böyle başaranlar var ama yüzde bir abi. Lise ilişkisinin devam etme oranı yüzde bir. Her neyse. Kendini diğerleriyle kıyaslama. Arkadaşlar bakın. Tek rakibiniz kendiniz olmalısınız. Tek rakibiniz kendinizsiniz. Ben dün beş saat çalıştım. Benim rakibim dünkü beş saat. Ben bugün altı saat çalışmalıyım. Yarın, yarın için ben dün altı saat çalıştım ama verimli geçirmedim. Ben bugün altı saat çalışacağım ama verimli geçireceğim. Böyle olmalısınız arkadaşlar. Yok Mehmet on saat çalışıyormuş. Yok Ahmet on iki saat çalışıyormuş. Yok Ahmet, yok Rıfat matematiği bitirmiş. Abi Rıfat belki matematiği yarım yamalak bitirdi. Mehmet belki on saatin beş saati telefon oynuyor. Ya başkalarıyla kıyaslamamalısın kendini. Her neyse. Tek rakibin kendin. Tamam mı? Tek rakibin kendin. Yapılmayanı yaparsan kazanırsın, özgün ol. İşte. Yapılmayanı yapar, yaparsan kazanırsın. Bak çok iyi bir şey yazdım burada. Abi bir adam bir plan yapıyor. T Y T planı diye. Yaz için T Y T planı. İzliyorsun. Bir milyon kişi izlemiş. Bir milyon kişi onu yapsa sen dereceye nasıl gireceksin? Sen demiyorum ki ben burada kendine özgün plan yap. Tamam, kendine özgün plan yapman daha uygun olur da. Abi diğerlerinden farklı bir şey yapman gerek. Özgün olman gerek. Herkesin yaptığını yaparsan başaramazsın. Başlarsın her şey biter diğerler diyor, diyorlar. Ya herkes başlayabiliyor. Ama herkes başladıktan sonra devamını getiremiyor. Ya devamını getirenler de farklı bir şekilde getirmeli. Herkesin getirdiği gibi değil. Ekstra bir şeyler katmalı. Anladınız. Bağımlılıklar. Arkadaşlar hiçbir türlü yani bağımlılığınıza bir bakmalısınız kötü mü iyi mi diye. Burada kastettiğimi anladınız. Olmasın. Beyinsiz yapıyor. Beyinsini bunu araştırın. Hem araştırmak öğrenmeyi arttırır. Öğrenmeye olan aşkı arttırır. Yerine geçelim. Odak sorunu. Odak sorunu nedeni sosyal medyadır. Bağımlılıklardır. Bunlar biriktirir. Dopamininizi anlık olarak arttırır. Bu dopaminiz artık artar artar artar. En sonunda dersten zevk almamaya başlar. Soru çözersin artık zevk almazsın. İşte böyle duruma geldiğinde odağın gider, sıçarsın abi.
Ee, Pomodoro konusu abi hızlı geçeceğim. yirmi beş dakikaya beş dakika. Abi Y K S kaç dakika? yüz altmış beş dakika. Sen Y K S T Y T'de yüz altmış beş dakikada yirmi beş dakika çalışıp beş dakika dinleneceğim mi? Soruları yetiştirebileceğini mi sanıyorsun? Çok saçma bir şey, tamam mı? Abi, gidip sana sekiz saat aralıksız çalış da demiyorum. Çalış ama Y K S yönelik çalış. yüz elli dakika çalış aralıksız. Y K S yüz altmış beş dakika. Sonra beş on dakika mola ver. Ya da full Y K S süresince çalış. yüz altmış beş dakika çalış. Sonra mola ver. Ee, soru çözüm videosu konusunda arkadaşlar soru, mesela soruyu çözüyorum üç D'den. Yaptım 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 çözdüm, yanlış çıktı. Ya bu nasıl yanlış çıkar ya deyip hemen bakmam. Bakmamalıyım. Bir tekrar çözmeliyim. Yine mi olmadı? Soru kökünü bir oku. Belki soru kökünde yanlış okumuşsundur. Olmadıysa artık çöz. Gidip ama bak burada şey de demiyorum. Git soruyla yarım saat cebelleş, cebelleş de demiyorum. Abi zamanımız kısıtlı, tamam mı? Kısıtlı zamanda derece için yani boş durmamalıyız. Gidip bir soruda yarım saat kaybetmektense soruya sonra bak ya da soru çözümünü sonra izle. beş dakika bir uğraş abi. Maksimum beş dakika sonra çözemedin, anladım, o zaman soru çözümü izle. Yarım saat uğraşılmaz bir soruya. E, gereksiz kitap yayın evi abi, gidip Erik Dalı Gevrektir yayınlarından soru çözülmez. Ne bileyim Putin yayınlarından <laughs> soru çözmezsin. Anladın mı? Her neyse. Burada yayın evi adı vermeyeceğim. Çoğunuz biliyor. Ama belki ileride tavsiye veririm. Kitap tavsiyesi. Ben kitaplarımı hallettim. Kitap okuma ve rutinler. Ne oluyor? Neyse. Kitap okuma ve rutinler konusunda. Kitap okuma ve rutinler konusunda arkadaşlar her gün düzenli kitap okuyacağız. Her gün düzenli on beş dakikada olsa kitap okuyacağız. Odak sorunumuzu. Bunu yapmamak için abi bu arttırıyor. Odak, odağı arttırıyor kitap okumak. Hem güzel bir şey. Bakın kafayı full derse yorarsak bunalım daha çabuk gelir. Bunalım için önlemlerde kitap okumak da var. Kitap okumak da var bunalım için önlemlerde. Kitap okumalıyız. Okutmalıyız. Ya rakipten okutma. Ama şimdi arkadaşlar rakip rakip de tek çalışmayın be. Ya bir çalışma arkadaşınız olsun. Sizi bunalımdan kurtaracak olan arkadaşlar, tek başınıza bunalımdan kurtulmanız zordur.
Bende de oldu bu. Tek başımaydım. Bilerek seçtim bunu, yalnız olmayı. Bunalım dönemi girdi. Bunalım dönemi girdi. Daha on birinci sınıfta. Sonra artık bir ay falan hiç ders çalışamadım. Arkadaş seçtim. Şu an hiç bunalıma girecek gibi de değilim. Sonra her zaman B planı olsun. Kadere kalmıyoruz. Bak burada dedim. Ben kader karşıtıyım abi. Her zaman bir B planınız olsun arkadaşlar. Dedim ya bunalım diye. Ya sen bunalıma girebilirsin. Ne bileyim bir şey olabilir. Ders çalışma isteğin gidebilir ya da kötü bir şeyler olabilir. Annen ne bileyim bir şey olabilir abi. Akraban ölebilir, bir şey olabilir. Böyle için B planı olsun. Yani bu ne olur? on saat mi çalışıyorsun günde? Burada beş saat çalışırsın. B planında beş saat bunları bunları çalışacağım diye bir plan kur. Dursun kenarda. Sonra gidip de böyle akraban ölür. Bir hafta ben ne yapacağım der diye onu düşünüp bir de akraban ölümü bu birleşince senin beynin yok eder. Seni yok eder. B planı olsun, hazırda dursun. En azından bir o kötü şeyle birleşince seni bitirmez. B planım vardı, bunu uygulayacağım diye şey olmazsın. Telaş, et, telaş etmezsin. Tekrar sistemi ve aktif öğrenme. Arkadaşlar tekrarımız ol, tekrar sistemimiz olması gerek. Bir sürü tekrar sistemleri var. Kendinize uygun bir tane bulun. Gidip T Y T'yi çalışırsın, unutursun. Bunu engelleyen tek şey tekrar sistemidir. Aktif öğrenme de her ders video izlenerek öğrenilmez. Kimi dersler ders notundan tekrar edilerek, ders notu okunarak öğrenilir. Malum işler biliyorsunuz. Yapmayın abi. Yine beyinsi, yine odak sorunu, yine dopamin artışı. Yapmayın. Yapmayın. Uyku düzeni, bakın. Gidip dört saat uyuma, uyulmaz. dört saat uyursun ama gün içinde de uyursan uyursun. Gün içinde dört saat daha uyuyacağım dersen uyursun. Kendine bir saat belirle. Mesela ben her gün on ikide, birde yatacağım de. Bu saatte yat. Bu saatte kalkacağım de. Yap abi, bu saatte kalkacağım de. En ideal uyku yedi saat diyorlar. Kendinize bulacaksınız onu. Ee, bunalım durumunda uygulanacaklar. Arkadaşlar B planı olması gerek dedim. Kafayı takmamak gerek. Yani B planınız olmaz zaten. Olursa zaten kafayı takmazsınız. Ya ben bundan sonra ne yapacağım diye dersiniz. B planım var. Ben bir şu anlık bir iki üç gün şu akrabam, mesela akrabam öldü. Bunun iki üç gün acısını çekeyim. Sonra anında B planından devam ederim. Hiçbir şey olmamış şekilde dersiniz. Kadere kalmıyoruz.
Bunalım için önlem dediğim gibi yine B planı, yine ıı, kitap okuma, bir hobi edinin. Hobi edinmelisiniz. Gidip her gün ders çalışın, ders çalışın, uyuyun, yemek yiyin, tuvalete gidin. Ders çalış, uyu, yemek ye, tuvalete git, ders çalış, uyu, yemek ye, tuvalete git. Bu böyle nereye kadar abi? Bunalım. Al bunalımın bas, başlıca nedeni. Kitap okuma olur. Haftada birkaç gün belirli arkadaşlarına gez. Ne bileyim haftada bir kez film izle bakın. Hiç film izlemeyin demiyorum. Ya film izlemekte biraz şey de etkisi altında kalırsınız. Mesela ben film izlemem. Neden? Film beni çok etkisi altında bırakıyor. Ben hayatım boyunca çok az film izledim. Çünkü hepsi de beni etkisi altında bırakıyor bir iki hafta. O yüzden bir hobi edinin. Bu sizi çok etkisi altında, altında bırakmayacak bir hobi. Bunalımınızı engellemek için. Hoş geldin derece. Her şey bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu yolculukta yanımda olursanız mutlu olurum. Abone olursanız mutlu olurum. Başaracağımı güveniyorum. Güvenmesem burada olmazdım. Güvenmesem kendimi derece öğrencisi adayı demezdim. Güvenmeden de hiçbir şey olmazdı. Görüşmek üzere. Başaracağız.